Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında köfte yapacağız. Onun için şöyle iki dilim ekmeğim var, bayat ekmeğim. Veya normal yarım ekmek de yapabilirsiniz fırın ekmeklerinden. Bunlar da epey şeydir, ağırdır. Su koyuyorum ekmeklerin üzerine. Islatıyorum hemen. Çok bekletmiyorum ıslanınca. Bir beş dakika beklesinler, hemen süzeceğim. Evet, ekmeğimi beş dakika beklettim ve hemen şöyle süzüyorum. Elimizle sıkıp iki buçuk dilim yaptım ben. Şu an yarım ekmek normalde yapabilirsiniz. Türkiye'nin ekmeğiyle, fırın ekmekleriyle yarım dilim olabilir. Galeta koyabilirsiniz. Galeta koyarsanız soğan da rendelemenizi tavsiye ederim. Ben birazcık bol ekmekli seviyorum. Şöyle çok hafif rendeden geçireceğim. Dediğim gibi isterseniz soğan rendeleyebilirsiniz. Güzel olur. Ben şu an soğan rendelemeyeceğim. Bahçeye çıkıp soğan koparamıyorum. Çok yağmur yağıyor. Ekmeğimi rendeden geçirdim. Şöyle bir tane yumurta koyuyorum içerisine. Toz veya pul biber koyabilirsiniz. Ben toz kırmızı biber koyuyorum. Çay kaşığı kadar. Kekik. Şu an köydeyim, annemin evinde. Her şeyin yerini bilmiyorum. Annem de yok, daha gelemedi. Bu kimyon, karabiber ve tuz koyabilirsiniz. Buranın tuzu da çok tuz etmiyor. Dediğim gibi karabiber ben de yapamadım. Siz yapın. Ve yoğuruyorum. Çok az nane de atıyorum. Şu an bulduğum baharatları kullanmak istiyorum. Ne bulduysam burada. Kimyon, pul biber, karabiber her zaman köfteme kullandığım baharatlar. Ama burada birazcık böyle oluyor. Çok güzel özlendirerek yoğurun. Birazcık ne kadar yo- güzel yoğuruyorsunuz o kadar güzel olur köfteniz. Ben şu an yapıyorum bunu. beş altı saat sonra pişireceğim. Şeklinde verip dinlendireceğim. Baharatlarıyla, tuzuyla. Hemen de pişirebilirsiniz. Benim yoğurma işlemim bitti şu anda. Ve şekil veriyorum köftelerime. Fırında yapmayı düşünüyorum bunları.
Şekilli olarak bekleteceğim. Hemen pişirebilirsiniz isterseniz. Bekletmek zorunda değilsiniz. Evet, köftemi yaptım. Hepsini yaptım. Şimdi bunu bu şekilde buzdolabında bekleteceğim. İsterseniz ertesi gün de pişirebilirsiniz. Bugün yapıp. Misafiriniz gelecekse her şeyi aynı güne sığdırmaya da bilirsiniz. Aynen böyle. Şimdi de şöyle patatesimiz var. Patateslerimi soyuyorum. iki üç tane patates olsa yeter. Çok küçük olduğu için patateslerim. Ben o yüzden şöyle soyuyorum. Hemen aralarına koyacağım köftelerimi. Şimdi şöyle elma dilimi şeklinde yapıyorum. Yıkayacağım. Doğradıktan sonra şu şekilde elma dilimi gibi yapmak için. Patatesinizin büyüklüğüne göre ya ikiye ya üçe bölebilirsiniz. Patateslerimizi yıkayalım. Soymadan, doğramadan önce yıkasak daha şeydi. Ama çamuru falan yok benim patatesimin. Bu şekilde. Şimdi şöyle patateslerimizi koyuyorum. Ve içerisine birazcık sıvı yağ koyuyorum. Birazcık tuz sepeliyorum patateslerime. Ve şimdi başlıyorum köftelerimi dizmeye kenarlarına. Şimdi salçalı sosumuzu yapıyoruz üzerine koymak için. Şöyle ve çok az da biber salçası koyacağım. Onun için de biber salçamı buzlukta saklıyordum. Şöyle. Ve şimdi üzerine su. Çok fazla değil. Şöyle bir kase. Ve şöyle aralarına küçük soğanlar koyabilirsiniz. Büyük soğan da olur. Nasıl varsa dörde bölüverin, bölebilirsiniz büyük soğanınız ise. Benim küçük soğanlarım vardı. Daha bahçede taze çıkıyor köyde. O yüzden böyle koydum.
Şimdi bu şekilde üzerine gezdiriyorum. Fırınım ısındı bu arada. Hemen fırınıma koyacağım. Ve şimdi sıcak fırına koyuyoruz. iki yüz derecede pişireceğiz. Pişiriyorum fırında. Sıcak fırına koydum. kırk dakika falan pişecek. kırk, iki yüz derecede. Bu da yemeğimizin pişmiş hali. Yaklaşık kırk dakikada iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında, sıcak fırında pişirdim. Ve bu şekilde çok lezzetli. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.